Yaklaşık iki yıldır pandemiyle amansız bir mücadele veren dünyamızı bekleyen diğer tehlike iklim krizi. Ülkemizi ve dünyayı saran bu alevlerin en etkin nedenlerinden biri de hiç şüphesiz artan sıcaklıklar. Ormanlarımız yanıyor, buzullar eriyor. Bir taraf kuraklıkla boğuşurken diğer tarafsa, diğer taraftaysa sel oluyor. Peki iklim değişikliğiyle mücadele mümkün mü? Neler yapılabilir? Konuyu uzmanıyla, değerli bilim insanıyla konuşacağız. Boğaziçi Üniversitesi İklim Politikaları Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Levent Kurnaz yayın konuğumuz. Sayın Kurnaz merhaba, hoş geldiniz Cemtv Ana Haber'e.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi ne yazık ki ülkemizde ciğerlerimiz soldu. Ege ve Akdeniz'de binlerce hektar alan küle dönmüş durumda. E, aslında iklim krizi uzun yıllardır Türkiye'de etkisini gösteriyor. E, ancak orman yangınlarıyla bu acı tablo daha da belirgin bir hale geldi diyebilir miyiz Sayın Kurnaz?
Biz e, ne yazık ki balık hafızalı bir ülkeyiz. Yani bu sadece esasında Türkiye'nin değil, dünyanın genel problemi. Yani bir problem karşımızda olduğu zaman bakıyoruz, anlıyoruz, çok üzülüyoruz, bir şeyler yapalım diyoruz ama o problem bittiği an her şey eskiye dönüyor. Yani bu Türkiye'de de böyle, Amerika Birleşik Devletleri'nde de böyle, Avustralya'da da böyle yangınların bolca göründüğü. İnşallah biz önümüzdeki bir, bir ay içerisinde bunu unutup ondan sonra tekrar eski hayatımıza dönmeden bunun ne derece önemli bir problem olduğunu ve gelecekte tekrarlanmaması için neler yapmamız gerektiğini biraz daha kabulleniriz, içselleştiririz ve ona göre yaşamaya başlarız.
Hı hı. Şimdi hep kullandığımız bir tabir var, küresel ısınma. E, aşırı sıcaklıkları son yıllarda daha fazla konuşuyoruz, aynı zamanda hissediyoruz. Küresel ısınma sonucu insanlığı yakın tarihte bekleyen tehlikeler neler? Daha kötü felaketler bizi bekliyor mu?
İnsanlık deyince o hani epey daha derine gidiyor ama biz ülkemiz açısından bakacak olursak bu probleme dört tane ana sorundan bahsedebiliriz. Bunlardan bir tanesi işte içinde yaşamakta olduğumuz yangınlardır, orman yangınları ya da çalı yangınlarıdır. Bunlar e, ilerleyen iklim değişikliğiyle birlikte biraz daha fazla alana yayılacak, daha sıklaşacak ve daha şiddetlenecek. İkincisi gene gösterdiğiniz Rize'de de karşımıza çıkmış olan e, ani oluşan sellerdir. Bu ani oluşan seller de görüyorsunuz sıklığı zaten geçtiğimiz senelerde epey artmış durumda ve bunun sıklığı da daha fazla artacak. Çünkü atmosferin her bir derece ısınması yağışların yüzde yedi şiddetlenmesine neden oluyor. Yağdığı bölgelerde maalesef işte Rize'de bu aşırı yağışlardan nasibini fazlasıyla alan bir yer. Sonra Bizim e, aşırı sıcaklarla mücadele etmemiz gerekecek. Yani son zamanlarda biliyorsunuz e, Türkiye'nin pek çok yerinden sıcaklık rekorları geldi. Cizre e, kırk dokuz nokta bir ile Türkiye'nin sıcaklık rekorunu kırdı bu sene. Ve gittikçe önümüzdeki senelerde de bu olaylar artacak. Son olarak da e, kuraklık. Yani tarımsal kuraklık çok önemli bir sorun. Çünkü tarımsal kuraklık bizim zaman içerisinde gıda üretimimizi de etkileyecek. Ve o kuraklık aynı zamanda bu görmekte olduğumuz orman yangınlarının da zor sönmesine ya da kolay alevlenmesine neden oluyor. Yani durumumuz çok çok iyi değil gelecek için bakıldığında.
Evet, durumumuz iç açıcı değil gerçekten. Şimdi Birleşmiş Milletler bir rapor yayımlamıştı iklim değişikliği ile ilgili olarak, siz de mutlaka biliyorsunuzdur. üç bin sayfalık bu raporda iklim krizinin her yerde daha önce hiç görülmemiş düzeyde kötüleştiği ifade edildi. Aslında bu rapor dünyaya bir uyarı niteliğinde değil mi hocam?
Ee, uyarı her zaman anlayana ne yazık ki. Şu anda bu raporun getirdiği şey, yani en önemlisi şu, rapor diyor ki artık biz bilim olarak yapacağımızı yaptık, yapmaya da devam ediyoruz. Daha iyi anlamaya, daha iyi açıklamaya çalışıyoruz. Ama artık insanlığın biraz da olsa kafasını kaldırıp bu problemin ne derece büyük olduğunu fark etmesi gerekiyor. Yoksa e, geri dönülemez bir yerde gittikçe daha kötü bir duruma doğru ilerliyoruz.
Evet, gittikçe daha kötü bir duruma ilerliyoruz sizin de söylediğiniz gibi. Peki bu iklim değişikliği, bu iklim krizi önlenemez mi? Yani gelinen bu noktadan ne kadar, hangi adımlar atılırsa bir nebze de olsa önlenmiş olur?
Bizim acilen kömür, petrol, doğalgaz yakmayı bırakmamız gerekiyor. Bunu ne kadar hızlı yaparsak o kadar hızlı durdurabiliriz kötüye gidişi. Ama geriye dönüş mümkün mü? Geriye dönüş, doğa kendini tamir edecek ve biliyorsunuz hani bir altmış yaşındaki, elli yaşındaki, yüz yaşındaki, iki bin beş yüz yıl yaşındaki bir ağacı yakmak yaklaşık birkaç dakika alırken o ağacın geri büyümesi yüzlerce sene alabiliyor. Aynı şekilde bizim dünyayı bozmamız elli sene, yüz sene, iki yüz sene ise bunların geri gelmesi binlerce yıl sürebilir ne yazık ki.
Evet, bir yandan şimdi yangınlarla mücadele ediyoruz. Diğer yandan işte Rize'de sel felaketi yaşanıyor. Geri kalan bölgelerde de kuraklık hakim, siz de söylediniz. Kuraklığın en az yaygın ve en az yangın ve sel kadar da tehlikeli aslında. Türkiye'deki Türkiye'nin kuraklık tablosu ne durumda şu anda?
Türkiye son yaklaşık on aydır çok ciddi bir kuraklığın içerisinde. Bu kuraklık daha çok, hani şöyle kabaca diyecek olursak Türkiye'nin kuzeybatı dörtte birini çok etkilemedi. Ama geri kalan dörtte üçünde ciddi etkileri oldu. Yani Marmara bölgesi civarı, biraz da işte Orta Karadeniz'e olan bölge çok kötü etkilenmedi ama geri kalan her taraf e, ciddi derecede kuraklıktan etkileniyor. Bu gördüğümüz orman yangınları da o kuraklığın esasında bir dışa vurumu.
Hı hı. Peki bu kuraklıkla ilgili olarak nasıl eylem planları hazırlanmalı? Bölge bölge mi hazırlanmalı?
E, artık iklim değişikliğinin eylem planına ihtiyacı yok, eyleme ihtiyacı var. Yani Türkiye'de eylem planı dediğimiz zaman bir takım planlar yapıyoruz. Bunlar dosyaya kaldırılıp rafta duruyor. Bizim ona değil, gerçekten bir şeyler yapmaya ihtiyacımız var. Yani özellikle kuraklığa baktığımızda Türkiye'nin suyu çok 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 kıymetli. Onun için de vahşi sulama yapan hiç kimsenin kalmaması gerekiyor Türkiye'de. Biz bütün sulamayı damla sulamaya çevirmek zorundayız. Aynı zamanda barajlarımızdan buharlaşmayı da azaltacak yöntemler bulmalıyız. Kısacası suyumuza çok çok iyi bakmak zorundayız ve bunun için plan yapmak falan değil, hemen harekete geçmemiz gerekiyor.
Evet, bir gün bile geç kalınmadan harekete geçilmeli diyorsunuz ve e, şimdi ülkemizdeki yangınlara dönecek olursak yanan yerlerin e, ağaçlandırılması tartışması var. Bu konuyu sizinle de konuşmak isterim. Bazı isimler e, doğayı kendi haline bırakın, ağaçlar kısa sürede kendisini yeniler dedi. Ancak Tarım ve Orman Bakanı ilk yağmurun ardından da yanan alanlara çam ağaçları dikileceğini söyledi. Sizce doğru olanı nedir? Doğa kendi haline bırakılmalı mı? Doğa kendini yeniler mi kısa sürede?
Bu benim uzmanlık alanım değil ve bildiğim kadarıyla Sayın Bakanımızın da uzmanlık alanı değil. Bu konuda uzmanlar var. Uzmanlar ne diyorlarsa onların dediğinin dinlenmesi gerektiğini düşünüyorum. O uzmanlar da çoğunlukla e, kısa bir süre için doğanın kendi haline bırakılması ve eğer doğa kendisini yeniliyorsa bırakıp yenilemesine izin verilmesi, ama yenilenemeyecek kadar kötü zarar gördüyse o zaman destek olunması gerektiğini söylüyorlar. Hani uzmanlara her zaman güvenmek gerekir.
E, şimdi tabii orman arazilerindeki enerji santrallerinin güvenliği de e, tartışma konusu oldu. Biliyorsunuz e, Milas'ta termik santral on bir saat boyunca yanmıştı. Ormanlık bölgelerdeki santraller hangi tehlikelere davetiye çıkarıyor? Bunun e, olumsuz yansımaları nelerdir? Bu konudaki görüşünüz nedir?
Değil orman alanlarındaki her bölgedeki termik santrallerin olabildiğince hızlı bir şekilde e, kullanımdan çıkarılması gerekiyor. Çünkü başımıza gelen bu belanın arkasındaki sebep o termik santrallerin hala çalışıyor olmasıdır. Yani orada bir termik santral olmasaydı o yangın da o kadar şiddetli olmazdı. Bu seller bu kadar şiddetli olmazdı, bu kuraklıklar bu kadar şiddetli olmazdı. Alternatifleri ülkemizde var. Enerji kaynaklarımız bol. Artık çok hızlı bir şekilde onların tamamını devre dışı bırakıp ondan sonra da işte o yangın ulaşırsa bu termik santrale ne yaparız, ne ederiz gibi düşünceleri geride bırakmamız gerekiyor.
E, Sayın Kurnaz, peki Türkiye yangında sizce nasıl bir sınav verdi? İzlediklerinizden, gördüklerinizden genel tabloya bakacak olursanız bu konudaki uzman bir e, isim olarak nasıl değerlendirirsiniz Türkiye'nin yangınla olan sınavını?
Türkiye bu büyüklükte bir yangını beklemiyordu. Ama genelde iklim değişikliğinin bizim karşımıza getirdiği risklerin neredeyse tamamı böyle olaylar. Yani bu kadar kuraklık beklemiyoruz, bu kadar aşırı sıcakları beklemiyoruz, bu kadar şiddetli yangınları beklemiyoruz, bu kadar şiddetli selleri beklemiyoruz ama ne yazık ki bunlar bizim karşımıza çıkıyorlar. Burada önemli olan bu tür fırtınaların, sellerin, kuraklıkların, yangınların karşımıza çıktığı ilk anda beraberce en doğru şekilde bunlara müdahale etmeye çalışmak. Ve bunlar bir kez daha ortaya çıktığı zaman bir önceki seferden öğrenerek daha hızlı, daha akıllıca müdahale etmek ve hatta olmamasını sağlamak. Dolayısıyla hani ben bugün hiç kimseyi bu konuda değerlendirmek ya da yargılamak istemem. Ama bir dahaki sefer aynı olaylarla karşı karşıya kaldığımız zaman gerek kalmamamıza yönelik önlemlerin, gerekse de böyle bir olay ortaya çıktığında müdahalenin daha iyi olması gerekiyor.
Hı hı. E, Sayın Kurnaz, çok teşekkür ederiz Ana Haber'e değerli katkılarınız için, bizlere zaman ayırdığınız için de çok sağ olun. Boğaziçi Üniversitesi İklim Politikaları Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Levent Kurnaz Ana Haber konuğumuzdu. Hem e, yangınları hem sel felaketlerini, aynı zamanda Türkiye'yi saran kuraklığı bütün detaylarıyla konuştuk. Bir an önce eylem planlarının kağıt üzerinden kaldırılarak bir an önce harekete geçilmesi gerektiğini söyledi. Hiç zaman kaybedilmeden adımların atılması gerektiğini söyledi Sayın Kurnaz. Bültene diğer haberlerle devam ediyoruz.